Eline Sağlık Yemek Programı'nın yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz sevgili izleyicilerimiz. Bugün sizlerle yine Daday Meslek Yüksekokulu'nda Aşçılık Bölüm Başkanı Sayın Elif Aslan bizlerle birlikte ve Fransız usulü pırasa çorbası yapacağız. Nasıl yapılıyor hocam? Tekrar hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. Bugün bu çorbamızda aslında çocuklar sebze yemeği reddediyorlar ya, onun önüne geçmek istiyoruz. Yani bu pırasayı çocuğa nasıl yedirebilirim? Çorbayla çok güzel bir şekilde yedirebilirler. Yani anneler sebze çorbası yaparak yedirebilirler.
Evet, bazen mesela ıspanağı yemiyor. İşte pırasaya biraz duyarlı oluyor bazı çocukların lezzet olarak.
Evet, evet.
Aslında pırasayı ben çok seviyorum. Çünkü pırasa da yine böyle yeşillikler içerisinde çok da sağlıklı bir bitki diyelim, değil mi?
Çok sağlıklı. Evet. Hı hı.
Bir sebze.
Evet, sebze. Şimdi pırasaları alıyoruz.
Evet, siz...
Beyaz ve yeşil kısmı hiç ayırt etmeksizin kullanıyoruz çorbamızda. Tenceremize biraz zeytinyağı ilave ettik. Hemen pırasayı doğruyoruz. Biraz soteleyeceğiz. Fransızlar biliyorsunuz Fransa mutfağı soslarıyla, kremalarıyla, tereyağısıyla meşhur bir mutfak. Şarapla meşhur bir mutfak. Pırasa çorbasında da olmazsa olmazı kremadır. Peki krema yoksa ne kullanabilirler sorusu geliyor. Mesela öğrencilerimize de tarif veriyoruz. Hocam krema yoktu diyor.
Evet.
Krema yoksa krema yerine süt ve un kullanabilirler. Süt ve un bağlayıcı görevini görür ve gayet de kullanışlı olur.
Un derken peki böyle hangi un? Böreklik un mu, normal bildiğimiz hani?
Normal bir unu, buğday ununu biraz kavurup sütle buluşturduklarında evet koyu bir kıvam alıyor ve tereyağlı da yapabilirler.
Sütle buluşturdukları zaman krema tadı verebilir. Evet. Şu anda siz azıcık bir yağınızı koydunuz ve bu şekilde devam ediyor.
Doğradığımız evet. Evet. Pırasayı ilave ediyoruz.
Biz şimdi tabii bu çorba olduğu için herhalde siz içine soğan falan katmadınız.
Yok, zaten bir de pırasayı biliyorsunuz aromatik olarak da zaten soğangillere çok benziyor.
Hı hı hı. Evet.
Onun için kullanmamıza gerek yok.
Anladım.
Yine bir diş sarımsak kullanmak istiyorum. Taşköprü sarımsağı biliyorsunuz benim vazgeçilmezlerimden birisi.
Sarımsağı özellikle kullanıyoruz. Daha önceki bölümde de zaten sarımsağa bir önem verdik.
Evet.
Çünkü sarımsak özellikle pandemi döneminde de bir antibiyotik görevi görüyor. Ki pandemi dönemi olsun olmasın fark etmez. Sarımsağı her zaman mümkün olduğu kadar hani yutsunlar mı, yesinler mi, değil mi?
Yani o kişiden kişiye değişiyor.
Mutlaka yemeklerde bulundursunlar.
Evet. Hani bazılarının reflüsü oluyor. Reflüden dolayı çiğ yerine pişirilmiş bir şekilde tüketiyorlar ama Yani ben mümkün olduğunca bütün sebzeleri katmaya çalışıyorum. Yemeklere katmaya çalışıyorum.
Evet.
Ardından 3 adet patatesimiz vardı.
Patateslerinizi,
Patatesleri de yine küp küp doğrayıp pırasaların üzerine ilave ediyoruz. Biliyorsunuz patateste nişasta var. Nişasta da çorbayı bağlar. Yani bu ne demek oluyor? Kıvam arttırıcı görevini yerine getirmiş oluyor buradaki patatesimiz.
evet, tereyağımız var.
Evet.
Patatesleri de küp küp doğradınız özellikle.
Evet.
Onda da nişasta var dediniz ağırlıkta.
Hı hı.
Ve yani bu çorbayı yaparken şu anda tane tane olduğu için normal hani yemek gibi ama şimdi biz onu karıştıracağız büyük ihtimalle.
Hı hı. Tabii. Blender'dan geçireceğiz. Bir robottan geçireceğiz. Hemen patateslerimizi de ilave ediyoruz. Karıştırmamız lazım.
Aslında çok da kolay yani bir patates var ortada.
Çok kolay, evet. Bir pırasa.
Bir 650-700 gram pırasa var.
Hı hı.
Ondan sonra tereyağı var ve krema var. Yani hemen hemen 4 bileşim.
Evet.
Bir de azıcık sarımsak katarak bu işi çözmüş olduk.
Kesinlikle. Dediğim gibi çalışan anneler çok kolay yapabilir.
Ve
Çocuklarının sebze tüketmesini isteyen anneler buna dediğiniz gibi ıspanak bile ilave edebilirler. Birazcık damak zevkine bağlı.
yani böylelikle ıspanağı da ilave ettiğiniz zaman çocuğunuz mesela ıspanak yemiyorsa en azından onu da orada o kıvamı, o lezzeti, aynı zamanda o vitamini almış olacak.
Evet. Evet.
Bunu da belirtiyoruz.
Size zahmet karıştırır mısınız?
Bir taraftan karıştıralım. Yanmasın. Azıcık bir zeytinyağı koydunuz değil mi altına?
Evet, zeytinyağı koyduk.
Evet. Bu sanki 4 kişilikten daha fazla gibi gördüm açıkçası ben. Yani biz şimdi hani 4 kişilik olarak belirttik ama sevgili izleyiciler gerçekten güzel yani.
Evet. Yani aile boyu yenilebilecek ve çok uygun. Yani patates işte 2 liradan alırsınız, pırasayı da 3 liradan alırsınız. Bir de krema, evet, bir de kremaya ilave ettiğinizde 2 gün boyunca hem sağlıklı beslenmiş olursunuz hem de
Evet, 5 liraya size yemek yani. <laughs> Aynen. Ben hiç yani hani bu şekilde patatesle hiç de karıştırmadık yani hiç de bilmiyoruz bunu.
doğal bir ürün. Evet, evet. Fransa mutfağında dediğim gibi çok tüketilir.
Hemen hemen her yerinde bulunur mu? Sizin yurt dışı tecrübeniz oldu mu? Gittiniz mi hiç oralara?
Maalesef henüz gitmedim ama gitmek istiyorum, evet.
Gitmek istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Çünkü damak zevki en azından hani mutfak görsel sanatlarını görmek daha iyi.
Evet. Hani burada yerinde yiyoruz ama orada yemek, o bölgeyi ziyaret etmek çok daha farklı.
Bu yeterli midir? Biraz daha karıştırayım mı?
Evet, o yeterli oldu. Ardından hemen tuz ilave ediyoruz. Ne kadar tuz? Yaklaşık bir tatlı kaşığı tuz.
Şöyle bir tutam.
Ve 1 tatlı kaşığı karabiber. Ve artık suyunu ilave ediyoruz.
Haşlanmış gibi oldu değil mi? Evet.
Evet.
Şimdi artık bu pişmeye bırakıldı.
Evet, şimdi kapağını kapatacağız ve
Şöyle bir karıştıralım, en azından o tuzlar falan tek bir bölümde kalmasın.
evet.
Evet, kapağını karıştırıp bunu kaç dakika? 10-15 dakika pişecek.
Evet, yaklaşık 10 dakikada haşlanmış olur zaten.
Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Fransız usulü pırasa çorbası yapıyoruz. Şu an patateslerimiz ve pırasalarımız pişmek üzere, hatta pişti diyebiliriz.
Evet.
Bir 10-15 dakikalık süreç içerisinde sıkı bir ateşte, değil mi?
Haşlandı. Evet.
Alevli bir ateşte hızlı bir şekilde şu an çorba kıvamına gelmiş durumda.
Evet.
Tabii çorba kıvamına gelmesinin yanı sıra biz onu aynı zamanda şu aletle tabii biraz daha şey yapacağız, değil mi?
Evet, hemen evet.
Biraz daha çorba kıvamına getireceğiz mikserle.
Robottan geçireceğiz. Hemen şu tarafa alalım çorbamızı. Ve
Şöyle siz yaparsanız daha yakışacak herhalde.
tabii ekranda gözükmesin.
Biz şimdi biraz daha ileri alabilirsiniz. Ekranda izleyicilerimiz de görebilirler. Şöyle.
Yetişir mi acaba?
Evet, birazcık daha ileriye alırsak. Evet, ekranda da görüyorsunuz. Şu anda mikserle en azından patatesle pırasalarımız kıvam şeklinde birbirine karışmış olacak. Bu çorba çocuklar için gerçekten çok faydalı bir çorba. Hocamız zaten bundan bahsetti.
Evet.
Özellikle pırasa sevmeyen çocuklar için bence çok ideal bir çorba.
Evet, kesinlikle.
Bütün annelere biz buradan tavsiye ediyoruz. Mutlaka yapın. Yaptığınız zaman da çocuklarınız için çok kısa sürede yapılabilecek yemekler arasında onu da sizlerle paylaşmış olalım. Yani hayat kurtaran çorbalardan değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Şu an kıvamını görüyorsunuz. Taneli bırakmak isteyen taneli bırakabilir. Çok fazla ezmek istemeyen ezmesin. Taneli de biraz daha güzel oluyor aslında açıkçası. Bir de çok koyu kıvamdaysa eğer çorbaları su ilave edebilirler. Hiç endişe etmesinler.
Evet.
Biraz sonra hemen krema ve tereyağla bağlayıp servise hazır hale getireceğiz. Ve aslında bakıldığında vejetaryen mutfağında da çok kolay kullanılabilen bir çorba. İçinde herhangi bir et yok. Besleyici, sağlıklı, bol vitaminli bir çorba.
Evet. Yani böyle hani et sevmeyenler için aslında biz hep diyoruz ya, eti sevmeyenler bir kere etin lezzetine bir kere baksınlar yani.
Evet.
<laughs> Şöyle bir denesinler. Vejetaryen olmak çok da şey değil.
Hemen şu tarafa alalım.
Ama tabii etten bir kere tiksindim miydi ne yapsın tabii, o da yiyemiyor demek ki.
Evet, tekrar ocağımızın altını yakıyoruz. Yaklaşık 4-5 damla limon, tereyağla ve kremayla bağlayacağım. Bakın tereyağımız ve bir paket, yani yaklaşık 200 milimde kremamız var.
Şurada tereyağımız var. Krema.
Hemen kremamızın hepsini ilave ediyoruz. Kesilmemesi için anında karıştırmamız gerekiyor. Yoksa kesilir. Hemen karıştırıyoruz güzelce.
Bu tabii çorbalara katılan krema değil mi?
Evet, yani marketlerde kolaylıkla bulunabilen bir krema.
Tereyağını da ona göre katacaksınız herhalde.
Evet, tereyağını da yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum.
Tereyağı da güzel bir lezzet verecek.
Evet. Yani tereyağı sotelemek isteyenler soteleyebilir ama şimdi zaten kremayla ikisi birleşecek burada.
Zaten
Hiç ona gerek yok. Böyle çok daha lezzetli oluyor aslında.
tereyağının kendi lezzetini de aslında bu çorbanın içerisinde almış olacaksınız sevgili izleyiciler.
Evet.
Bunu da söyleyelim. Çünkü gerçekten çok güzel bir çorba.
Bakın rengi de harika. Fıstık, Antep fıstığı rengini aldı gördüğünüz gibi.
Evet, çok güzel oldu. Gerçekten bu tarifi mutlaka evde deneyin sevgili izleyicilerimiz. Çok güzel bir tarif. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Gerçekten güzel. Hemen de oldu yani.
Hemen alalım.
Çok da şey olmadı.
Bakın hemen kasemize koyuyoruz.
Evet, çok güzel.
Kıvamını gördünüz. Ne çok koyu ne de çok cıvık bir kıvamda. Süslemek için biraz dereotu kullanmak istiyorum.
Ben malzemeleri şöyle tekrar hatırlatmak istiyorum.
Bir tutam dereotu,
Bakın 4 kişilik bir yemek bu yemek.
biraz da ekmek.
600 gram pırasa, 3 adet orta boy patates ve bir paket krema, bu 200 mililitrelik olanlardan, 50 gram tereyağı ve bir tatlı kaşığı limon suyu, yine tuz, karabiber ve dereotuyla onu süslüyoruz. Ve üzerinde de ekmek kırıntısı var. Çok güzel görünüyor gerçekten hocam.
Evet. Evet, çorbamız hazır.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yani bugün yaptığımız bu yemeklerle bazen söylüyorduk sizlere sevgili izleyicilerimiz. Diyorduk ki ünlü şeflerimiz oluyor. Gerçekten ünlü şeflerimizden bir tanesi olduğuna inanıyorum. Çünkü ileride de bu konuda başarılı sunumlar yapacağınızı ben tahmin ediyorum.
Estağfurullah. <laughs> İnşallah. İnşallah.
Ve bu programlarımız bugünlük bir başlangıç olsun. İnşallah önümüzdeki dönemde başka yemeklerle yine sizi biz ekrana davet ediyoruz.
Tabii.
Efendim bugün Daday Meslek Yüksekokulu Aşçılık Bölüm Başkanı Sayın Elif Aslan bizlerle birlikteydi ve güzel bir yemeğe imza attık. Fransız usulü pırasa çorbası yaptık.
Evet.
Bir başka bölümde inşallah yeniden birlikte olabilmek ümidiyle herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.